Almakta gönüllü değilsem. Evet, niye ev almakta gönüllü değilsem? Elimde her şey var. Ben bir kısır döngünün içerisindeyim. Yaratamıyorum. Niye yaratmaya gönüllü değilsem? Gönüllü olsak her şeyi değiştirecek olan ne? Soracağız, yazacağız. Enerjiyi aynı şu anda fark edeceğiz. Biz e, soruyoruz fakat yazmıyoruz. Sonra tekrardan soracağız. Sonra tekrardan yazacağız. Ne? Yazıda sihir vardır. Tekrar enerjiyi fark edeceğiz. Ta ki enerji orada artık sen geçirgensin bırak diyene kadar. Sen geçirgensin bırak diyene kadar. Ben neyi istiyorsam sadece önümde engel benim. Başka hiçbir şey değil. Zihnen kendimi durduruyorumdur. Bakış açılarımla durduruyorumdur. Yalanlarımla durduruyorumdur. Bana anlatılan hikayeleri bir de üstüne icat kurmuşum, kendi koşullamışım da durduruyorumdur. Ve kayıtlardan durduruyorumdur. Yani bu kime ait, bu bana ait değil, bu kime ait. İşte Access'in öğretisi bu yüzden çok güzel. Hayatınızı hepinizin bu kolaylaştırıcıyı sokmanız için neler mümkün? Seçin. Seçimlerinizi lütfen ve lütfen, e, dediğim gibi ben bir sürü öğretim aldım ama yaratımım Access'ten oldu. Çünkü yaratmayı seçen, yaratımda da kolaylığı seçen, bir şeyler rast gitmiyordu ben. Her şeyim oluyordu ama kolaylıktan olmuyordu. Yaratamıyordum. Ya bunun bir kolaylığı olmalı. Ben normal normalde benim mesleğim muhasebeciyim, mali müşavirdim. Senelerce çalıştım Türkiye'de. Ve her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şey benim için gerçek olmalıydı. Ve ben de halen yaratamıyordum. Elimde olanla da yaratamıyordum ama şimdi ilginç. Çünkü hep bir zorluğu seçmiştim. Her şey, her şey zor.